Merhaba arkadaşlar, bugün Adana'dayız fakat e, videoya geçmeden önce bir şeyler söyleyeceğim. Çekiliş bitti. Dediğim gibi daha önceden saat dokuzda bitecek demiştim fakat ben maçı hesaplayamadığım için bu videonun sonuna çekilişi kazananı açıklayacağız. Yani hesaplayamadım, maçı tam tutturamadım ama yani haberiniz olsun, çekiliş bitti. Kazanan da bu video sonunda bakalım kim olacak. Ayrıca kazanan bir kişi olacak. Eğer ona ulaşamazsak üç kişi daha yedekte olacak, haberiniz olsun. Onun dışında bugün Adana'dayız. Ya inşallah kazanırız. Dün Hatayspor'da Galatasaray puan kaybetti. Volkan hocam yine bize yapabileceği en güzel güzelliklerden birini yaptı. Ama hem Beşiktaş'ın hem Galatasaray'ın, pardon Beşiktaş kazandı. Rıza Çalımbay'la kazandılar onlar. Onları geçiyorum. Galatasaray'ın puan kaybettiği haftada Fenerbahçe ne yapar? Tabii ki puan kaybeder. <laughs> Bu artık alıştığımız bir şey demek istemiyorum. Çünkü bugün cidden Adana maçını kazanmamız lazım. Ve sizlere çok güzel bir sürprizim daha var. Kendisi inşallah gelecek. Abim de olacak bu maçta. Bu arada ürünlerimizi satın almak isterseniz Shopier F K Store, hem sweatshirtler olsun, birazdan abim gelecek üstünde görürsünüz zaten, hem de kupa bardaklar olsun. İsterseniz gidip satın alabilirsiniz. Onun dışında katıl paketleri de yenilendi zaten, videolarda da söyledim. Eğer üye olduğunuzu düşünüyorsanız düşünmeyin çünkü şu an üye değilsiniz. Katıl paketlerini yenileyince, değiştirince üyeler de gitmiş oluyor haliyle. O yüzden eğer dediğim gibi süper teşekkür atmayın. İlla para vererek destekleyeceğim diyorsanız ya ürünleri satın alın ya da katıldan destekleyin. Geldi.
<laughs> Kral.
<laughs> Geldi. Videolarda sordunuz, başımın etini yediler. Abin nerede diye.
Allah Allah.
Vallahi. Arkadaşlar abim çok şükür geldi. Sen şimdi hangi maçları kaçırdın? Bayern maçını kaçırdı.
Evet.
Dün Hatay maçını kaçırdın. Bak yendiler ki o pozisyonda biraz değişikti. Son dakikalarda penaltı çıkması lazımdı bence. Hakem atladı onu. Onun dışında bir de Fener maçını kaçırdı. Fener maçını da kaybetti. iki sıfır.
Ben oldum, her şey çökmüş.
Bütün sistem çöktü. Nasılsın?
İyi oğlum, sen nasılsın?
İyi, gel anlat azıcık.
Tamam, su koy da var, geliyorum. Dur.
Tamam koyarım gel.
O şey resmen gözlüğümü silme. Onu bir yapayım da.
Gel, neredeydin? Nerelerdeydin?
Nerelerdeydin kral?
Doğum gününü bile adam akıllı kutlayamadık.
<laughs>
Al iş abi.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Gele gele de en zor maça geldim galiba. He?
Vallahi ya.
Kanser olacağım maça mı geldim? Sevgi, saygı ve minnetle yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü saygı ve sevgiyle yine anıyoruz. Çok güzel bir şey. Saçın nasıl?
Güzel abi güzel. Eski bak.
Vallahi Atakan <laughs> yoğun bir iş seyahati. Ayrıca e, tabii ki e, işimiz bu olmadığı için benim kendi e, sürekli toplantılar vesaire e, yorgun geçti il il. Ayrıca e, şunu söylemek istiyorum. Özetlerini izledim.
Evet, izlemişsin.
Yani Bayern Münih'i Galatasaray bence orada da kaçırmış.
Evet.
E, Hatayspor kompakt bir oyunla Galatasaray'ı domine etmeye çalışmış ama Galatasaray'ın yine Kerem Aktürkoğlu'nun <laughs> kaçırdıkları galiba sanırsam da e, bana göre penaltıydı o.
Bence de penaltıydı.
En son bastı, ben izledim.
Videoda söyledik zaten.
E, bilmiyorum sen söyledin mi izlemedim.
Ben söyledim.
Ben özetini izlediğimde o da penaltıydı. E, maalesef e, bu pozisyonları geçiyorlar. Niye geçiyorlar? Ne yapmak istiyorlar? Onu da bilmiyorum. Ben bu maçta da hakem kıyametinin kopacağını düşünüyorum.
Evet, bir de Adana, bir de defans hattımız yok.
Yani
Hatırlatayım.
ya ondan değil. Ya artık hakemler yine böyle bir baskı altında e, yönetmeye çalışıyorlar, yönetemiyorlar. Nasıl olacak, nasıl gidecek, bu lig nasıl bitecek onu da bilmiyorum. Ama ben yine tekrar edeyim. Seyir zevki yüksek. Koreografide muhteşem Adana Demirspor'un gerçekten ikinci ligden ya birinci ligden çıkıp da e, Avrupa'ya kadar uzanan bir yol. Adana Demirspor, Murat Sancak'ı da tebrik ediyorum yani bu süreçte.
Evet.
Vallahi Atakan, Galatasaray'ın yenilmesiyle biz buradan bir galibiyetle lider alabiliriz.
Lider oluyoruz yani.
Liderliği alabiliriz.
Ama unuttuğum bir şey var. Galatasaray'ın her puan kaybettiği haftada Fener ne yapar?
Kaybeder. <laughs> Bu bir fix.
Klasik artık.
Ya inşallah öyle olmaz arkadaşlar. Adana Spor deplasmandayız. Gerçekten zorlu bir sürece girdik. Trabzonspor'da kendi evimizi yenildik. Burada da bir, olası bir puan kaybında şarteller gidebilir. Çünkü Fenerbahçe bunu maalesef yaşıyor. Biz de yaşıyoruz. Umutlanıp umutlarımız gidebiliyor. Ama e, yani şu kadroya bak ya. Samet var yine ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Çünkü oyuncu yok. Yine söylemek istediğim şu. Her zaman büyük takımların belleri birkaç tane futbolcuya bağlı olmamalıdır. Fred gitti orta saha çöktü. Neyse bunlara sonra gireriz. İnşallah yine tekrar ediyorum. Hakemlere konuşmayacağımız seyir zevkinin yüksek bir galibiyet bekliyoruz tabii ki Fenerbahçe'mizden. İnşallah o olur. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
<laughs>
Forma, forma çekilişi bitirdin galiba.
He abi, onu biraz hesaplamaya yanlış yapmışız. Ben bugün maç olduğunu unuttum. Saat dokuz dedik ama bu videonun sonunda ayarlayacağız.
İyi bakalım.
Bu videonun sonunda belli olacak.
Arkadaşlar Adana Demirspor Fenerbahçe maçındayız. Dzeko bir topa vuran. Saha gerçekten çok kötü Atakan. Ne diyorsun? Saha patates tarlası gibi saha var ya.
Yani vallahi çok kötü ya.
<coughs> Dzeko her topa vurunca düşüyor. <laughs> Pas ver! Çek!
Aa!
Lan yanlış yere çektim be.
İki.
Eyvah! Eyvah eyvah! Aha! Vur!
Vur! Lan ne yapıyorsun?
Ya vur! Aç şunu be!
Çeksene!
Ya bunu da atarsın amına. Bunu da at da artık ya. Ne biçim topçusun sen, anlamadım ki ya. Kim faul yapmış burada ya?
Amına koyayım, Svensson faul yapmış.
Burada kim faul yapmış ya?
Svensson faul yaptı. Oğlum niye üstüne duruyorsunuz?
Yapma ya!
<coughs> Allah Allah. Kocaman kale ya.
Allah Allah!
Oo!
Oğlum ne FIFA mı oynuyoruz biz ya?
Hareketlere bak. Dzeko.
Vur lan vur!
Aa!
Abi!
Oğlum ne oluyor?
Oğlum alın hadi lan, gol at be!
At at.
Oo!
Ya niye atamıyorum amına?
Ya oğlum dalga mı geçiyorsunuz ya?
O ne Zayt? Allah kahretsin seni ya.
Ne yapıyorsunuz lan?
Allah bildiği gibi yapsın seni ya.
İrfan sen de hareket hareket yapacağım diye var ya.
Anasını sıçtı.
Kart sende Crespo, kartlık hareket ya. Şuna niye itiraz ediyorsun yani?
Oha.
Crespo niye itiraz ediyorsun ki? Sarı kart zaten.
Biraz daha üstüne gelse kırmızı oluyor.
Yani oğlum bizim oyuncuyu çalım atarak
Aha. Bu. Ya! Koy.
oğlum sakatlandı bir oyuncu gitti. Hayatımda izlediğim bence en sıkıcı Adana deplasmanı.
En sıkıcı ya.
Bizim çok pozisyon.
Aynen öyle.
Bütünsünüz baba. Adana hiçbir şey yapmıyor yani. İnşallah ikinci yarı yeneriz yani. Anlamadım.
Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar ADANADEMİRSPOR fenerbahçe ikinci yarıdayız. İlk yarı açık açık söyleyeyim, biz daha iyi oynadık. Kaleye bulan şutlarımız da çok fazla. Karşı kaledeki Ertaç iyi oynadı. Balotelli herhalde oyuna girecek gibi duruyor.
Bakalım arkadaşlar. Seyir zevki yüksek. İnşallah yeneceğimiz, galibiyetle ayrılacağımız bir maç olacak. ADANADEMİRSPOR fenerbahçe ikinci yarıdayız.
Bu nasıl top sürümü lan?
Oha! Oha oha oha!
Sen kimsin oğlum?
doksana gidiyordu. Ne vurdu be?
Sol ayağıyla bir de ters ayağı mı bilmiyorum da.
Yenmemiz lazım bunu ya. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Ey, ya Dzeko! At! Yemin ediyorum Kaan arabası ya. Aa, Oosterwolde yapmaman lazım. Ne oldu oğlum?
Oğlum Oosterwolde'ye kaç kişi giriyor?
Ooster, oğlum orada kart çıkması lazım. Bu kadar değil ama ya.
Üç kişi girdiler Oosterwolde'ye.
Oğlum bildiğin kavga muhabbeti oldu yani. Hadi ya, sevinemiyorum bile Dzeko olunca. Vur lan!
Lan vur!
Lan vursana!
Lan Dzeko! Ya bu...
Vur da! on beş milyon euroluk balon.
Vur Cek!
Abi vur vur lütfen vur ya. Allah belanı versin senin, vur ya.
Ya iş Balotelli ya hala klasından hiçbir şey kaybetmemiş ya.
Ne yaptın ya?
Aha. Gol! Gol! Ah.
Aa! Nasıl ya? Oğlum o pas yenir mi?
Dur bakacağım dur.
Hocam yok. Golü ver, vallahi öldürürüm seni.
Ya sıkma lan. Dur.
Pardon. <laughs>
Batshuayi de ne güzel pas vermiş.
Bir daha yapamaz zaten işte onu. O yüzden üzülüyoruz.
Offside, offside. Ya bir şey yap be. Balon.
Ortaya bak.
Cengiz.
Cengiz lan.
İçindekileri dök Cengiz'e.
Yok abi hiçbir şey.
Küfür etmeden dökebilirsin.
on beş milyon euroyu var ya.
Şu takıma on beş milyon euroya bunu aldık be. Yemin ediyorum Rijkaard var ya, orta saha çeksen orta saha oynar bu şey Tadic. Niye çıkarttı onu da bilmiyorum da. Oğlum altı dakikada niye Kent'i sokuyorsun ki son altı dakika? Vallahi İsmail Hoca da değişik bir adam ha.
Ezbere oynuyor. Full ezbere oynuyor. Ben düşünmüyorum Fener'in. Bu ne abi?
Ya
Bir puana razı olduk burada ya.
ilk, ilk yarıda zaten e, bayağı pozisyon kaçırdık. Adanademirspor oynamadı. Yani oynatmadık da gibi bilmiyorum artık. Ama burada puan almamız lazımdı. Yani üç puan almamız lazımdı. Yani on beş milyon, evet milyara giriyoruz da on beş milyon euro Cengiz Ünder'e verene kadar.
Milli ara giriyormuş.
Dzeko ağır vasıta. Vallahi ağır vasıta ya. Ya ben bir şey demiyorum ya.
Yük arabası bu ya.
İyi Allah'tan yenilmedik. Yük arabası yemin ediyorum.
Arkadaşlar çekilişi zaten kapanıştan sonra görürsünüz kimin kazandığını. Videosunu belirleyeceğiz. Yeni sezon forma çekilişini. Ürünleri satın almak isterseniz Shopee, F Castor. Onun dışında katıl paketleri yenilendi. Gidip katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Milli ara giriyor. Artık yeni videolarda sizlerle beraber görüşürüz. Kendinize iyi bakın.